Merhabalar. on dördüncü sahur gecesinden merhabalar. Ben bugünün sohbet konusunu hemen sizlere anlatayım ve gideyim. Evet, sizler de ateş almaya mı geldin diyeceksiniz tabii doğal olarak. Eskiden ateş yakmak için ne çakmak ne de kibrit bulunurmuş. Evinde ateşi sönen mangal küreğini aldığı gibi en yakın komşusundan bir miktar ateş alır, evine getirirmiş. Komşuya ateş istemeye giden kadınlar kürekteki ateş sönmesin diye oturup sohbete dalamazlar ve olabildiğince hızlı hareket ederlermiş. O kadar ki kapıdan içeri bile girmezler, ayaküstü ihtiyaçlarını söyleyip ateşi kaptığı gibi evlerine koşarlarmış. İşte bu deyim uğradığı yerde durmayıp gitmekte acele edenler için kullanılır. Ateş almaya mı geldin? Kızcağızın birini istemediği bir adama zorla vermeye kalkışmışlar. Halbuki kızın gönlü başka bir delikanlıdaymış. Kız evinin önünde düğün için davullar zurnalar çalınıyormuş. Davulun tokmağı her gümleyişte kızcağızın da sevdalı yüreği hoplarmış. Düğüne katılan köyün kızlarından birisi ah demiş, şu davulun sesi ne kadar hoşuma gidiyor. Acaba bizim evin önünde de gümbür gümbür çaldığı günleri Allah bana da gösterecek mi? Gelin kız derinden bir iç çekmiş. Ah ah demiş. Davulun sesi işitene elbette uzaktan hoş gelir. Bu söz bir işe dışarıdan ve uzaktan bakıldığında kolay sanılabileceğini belirtmek için kullanılır. Orman köylerinde eskiden çam ağaçlarından bardak denilen özel bir su kabı yapılırmış. Testi şeklindeki bu bardaklar yazın suyu çok soğuk tutar ve kendine özgü güzel bir çam kokusu verirmiş. Bir köyden askere giden bir delikanlı seneler sonra köyüne geldiği zaman ormanlarında eski büyük çamları görememiş ve ağaçlara ne olduğunu sormuş. Ah oğul demiş babası, o senin sorduğun eski çamlar bardak oldu. Bu deyim devir değişti, zaman değişti, yeni gelişmeler oldu anlamında kullanılır. Yeniçerilere yemek dağıtılırken mutfak görevlisi elinde tuttuğu koca bakır kepçe ile evvela yağlı yemekleri ve pilavı dağıtır, sonra da o yağlı kepçe ile hoşafları doldururmuş. Bu durumda sofralara gelen hoşaf bakracının üstünde kalın bir yağ tabakası olurmuş.
Yeniçeri ağalardan birisi yemek görevlisine kepçeyi yağlı yemeklere batırmadan önce temiz halde hoşafları dağıt, sonra yemek dağıtımına geç diye emretmiş. O günden sonra hoşaf bakraçlarının üzerinde yağ tabakasını göremeyen Yeniçeriler hakkımızı yiyorlar. Zira hoşafın yağını bile kestiler. Biz yağlı hoşaf isterik diye kazan kaldırmışlar. İşte bu deyim, hoşafın yağı kesildi deyimi, bir olay karşısında söylenecek bir söz bulamamak, ortaya çıkan durumdan üzülmek manasında kullanılır. Vaktiyle çömlek imalathanesinde çalışan bir kalfa, günü gelmiş, usta olmuş. Kendisine bir çömlekçi dükkanı açıp üretime başlamış. Fakat yaptığı çömlekler bir türlü tam parlak ve pırıl pırıl cilalı olmuyormuş. Bir gün eski ustasının iş yerine giderek yapılan işleri bir kere daha dikkatle izlemiş. Ustasının kuruyan çömlekleri fırına verirken üzerindeki ince tozlara şöyle bir üf diyerek üflediğini ve elindeki cila fırçasını ondan sonra sürdüğünü görmüş. Bu inceliği fark edince kendi kendine şöyle söylenmiş. Her şeyi öğrenmişim ama işin asıl püf noktasına hiç dikkat etmemişim. İşte işin püf noktası deyimi, ustalık gerektiren her işin kolayca yapılabilecek bir formülü olduğunu anlatmak için kullanılır. Şehirli bir ağa ile hatırlı bir yörük ağası dost olmuşlar. Atları ile uzak bir kasabaya gidiyorlarmış. Yolda bol ağaçlı bir bahçe önlerine çıkmış. Şehirli ağa Yörük beyine, "Şurada şöyle inelim, dalından taze incir yiyelim. Göz hakkıdır, haram olmaz" demiş. İkisi de birer incir ağacına çıkmışlar. Fakat Yörük o güne kadar hiç incir yemediği için tırmandığı ağaca dolanmış olan asma kabaklarına incir sanmış. Bir iki tane kabak koparıp yemiş ama tadından hiç hoşlanmamış. Şehirli ağa doyasıya incir yiyip ağaçtan indiğinde Yörüğe incirin tadını sormuş. Yörük de benim yediklerimin tadı tuzu yoktu, hepsi de kabak tadı verdi demiş. Bu deyim bıktırdı, usandırdı gibi anlamlarda kullanılır.
Bir zamanlar Balıkesir'de çok güzel abalar dokunurmuş. Kışlık giysi, palto. Hem dokunan kumaşın ismi aba, hem de bu abadan dikilip şalvarın üstüne giyilen ceketin adı aba imiş. Ticaretle uğraşan bir vatandaş Balıkesir'in meşhur abasından bir kıyafetlik kumaş alıp memleketine götürmüş. Terziye vermiş. Terzi adamın ölçüsünü almış fakat bu aba hem ceket hem de şalvar dikmeye yetmez. Biraz daha kumaş ister demiş. Müşteri terziye şöyle itiraz etmiş. Yahu nasıl yetmez? Eteklerini kısa kes, aydın abası olsun. Bu deyim sözünü fazla uzatanları uyarmak için kullanılır. Söz zamanla değişerek kısa kes, aydın havası olsun şeklinde söylenir olmuştur. Koz. Koz ceviz anlamındandır. Eskiden Kastamonu ilinin iki köyü arasında köylerin ortak malı olan büyükçe bir cevizlik varmış. Ceviz toplama mevsimi gelince gün belirlenir, iki köy halkı bir araya gelerek cevizleri paylaşırlarmış. Ceviz paylaştırması sırasında mutlaka kavga çıkar, halk birbirine girermiş. İki köyün eli sopa tutan delikanlıları koz paylaşma günü için önceden kavgaya hazırlanırlarmış. Bir ana oğlunun delikanlılık yaşına geldiğini belirtmek için benim oğlum artık büyüdü, kozunu paylaşacak yaşa geldi dermiş. Kozunu paylaşmak deyimi bir anlaşmazlığı güç kullanarak sona erdirmek manasında kullanılır. Farsça'da ekmeğin adı nandır. Osmanlıca'da ekmek nanı aziz diye geçer. üç beş medrese öğrencisi Ramazan'da köylere teravih kıldırmaya gidiyorlarmış. Köyün birinde çok acıkmışlar. Muhtardan nanı aziz istemişler. Yani Osmanlıca'da ekmek istemişler. Karnımız aç, bize nan gerek demişler. Muhtar açsanız ekmek getireyim, biz öyle nane yemeyiz deyince öğrenciler gülüşmüşler ve muhtara nanın nane olmadığını, ekmek anlamına geldiğini açıklamışlar. Bu deyim olmadık yerde yanlış bir söz ortaya atmak ya da yanlış bir iş yapmak manasında kullanılır nane yemek deyimi.
Eskiden kalitesiz ham madde ile çürük ip imal eden Ali Usta adında biri varmış. Ona ipi çürük Ali Usta derlermiş. Ali Usta'nın yaptığı ip ve urganlar olmadık bir anda kopar, kazalara yol açarmış. Bir gün bir evin bahçesindeki derin kuyuya bir koyun düşmüş. Kuyuya inmeye hazırlanan kişi ev sahibinden urgan istemiş. Ama getirilen urganı beğenmemiş. Bu urgan ipi çürük Ali Usta'nın malına benziyor. Onun ipiyle kuyuya inilmez demiş. Bu deyim herhangi bir kişinin hiç güvenilir olmadığını anlatmak için kullanılır. Zengin bir toprak ağası sahip olduğu pek çok koyun, sığır, at, manda ve keçi gibi hayvanları civardaki köylülerine doğan yavruları almak şartıyla ortaklığa verirmiş. Ağa köylülere verdiği hayvanların sayım ve kayıtlarını yaptığı bir gün inek sandığı irice bir öküzün altında buzağısını görememiş. Hayvanı boynuzundan tutup hani bunun buzağısı, hani bunun buzağısı diye bağırmaya başlamış. İlk anda şaşkınlık ve telaştan olsa gerek köylüler de şaşırıp başlamışlar buzağıyı aramaya. Bir aralık köylülerden biri durumun farkına varmış. Ağam demiş, o hayvan inek değil öküzdür. Öküzün altında buzağı aranır mı? Erkek hayvanın hiç yanında buzağısı olur mu? Öküzün altında buzağı aramak deyimi olmayacak şeyleri bahane göstermek ve muhatabı zor durumda bırakmak manasında kullanılır. Bir köylünün çift sürdüğü öküzlerden biri ölmüş. Çaresizlik içinde toprak ağasına gitmiş. Ağa köylüye bir öküz almış. Ama çok ağır şartlar ileri sürmüş. Öküzün parası ödeninceye kadar hayvan ortak malımız sayılacak. Senede elli dönümde tarlamı sürüp ekeceksin demiş. Aradan iki üç yıl geçmiş. Öküz parasının çoğu ödenmiş ödenmesine de bu kadar yorucu işlere dayanamayan zavallı öküz de ölmüş. Ağa yine eskisi gibi köylüye iş buyurmaya kalkınca sabrı iyice tükenen köylü, "Ağam gayri bu iş burada son bulur" demiş. Öküz öldü, ortaklık bitti. Evet, bu deyim bir arada olmayı gerektirecek sebeplerin ortaya kalktığı durumları belirtmek için kullanılır.
İrfan Tatlı'nın Deyimlerden Öyküler kitabından sizlere bu hikayecikleri paylaşıyorum sevgili dinleyenler. İzmir'in önde gelenlerinden zengin bir zatın Aydın'dan bir misafiri gelecekmiş. Adam misafiri karşılamak için uşağını istasyona gönderirken misafiri nasıl tanıyacağını da tarif etmiş. Uzun boylu, efe bıyıklı, sarı çizmelidir. Elinde gümüş saplı kamçısı vardır. İsmi Mehmet Ağa'dır demiş. Tren gelmiş. Yolcular vagonlardan birer ikişer inmeye başlamış. Uşak yolculardan hangisine sahip çıkacağını bilememiş. Aydın'dan gelen sarı çizmeli Mehmet Ağam diye bağırmaya başlamış. Kalabalık arasından gülüşmeler başlamış. Sarı çizmeli Mehmet Ağa lafı böylece bütün yurda yayılmış. Bu deyim ismi ve adresi eksik bilinen bir kişiyi tanımlamak için kullanılır. Bir zamanlar yüzü hiç gülmeyen sinirli bir bakkal varmış. Balın en iyisini getirip komşusundan daha ucuza satmaya çalıştığı halde dükkanına hiç uğrayan yokmuş. Bu arada güler yüzlü, sevecen görünüşlü komşusunun dükkanını malı pahalı olduğu halde müşteriler doldurup boşaltmaktaymış. Müşterisizlikten canı iyice sıkılan asık suratlı bakkal bu işin sebebini araştırmaya karar vermiş. Durumunu işinin ehli bir tüccara açmış. Bunun sırrı nedir diye sormuş. Tecrübeli adam bakkalın hiç gülmeyen suratına bakıp evlat demiş, sen elinle en kaliteli balı satıyorsun ama suratın sirke satıyor. Elbette ki sana kimse gelmez. Bu deyim asık suratlı, yüzü gülmeyen insanların halkın arasında sevilmeyeceğini belirtmek için kullanılır. Soğuk bir kış günü adamın biri evinin damındaki karları temizliyormuş. Bu adamın annesi de oğlum üşür hasta olur diye kaygı duyuyormuş. Kaygılı anne oğlunu çağırmak için evin dışına çıkarak yeter oğlum aşağı in artık diyormuş. Kadın oğlunu aşağı indirmek için ne söylediyse sonuç vermemiş. Bunun üzerine henüz kundakta olan oğlunun oğlunu yani torununu beşiğinden alıp karların üstüne bırakmış. Bunu gören adam çocuğunun üşümesinden korkup hemen aşağı inmiş. Kadın da ben yanarım yavruma, yavrum yanar yavrusuna demiş. Evet, bu deyim herkesin kendine ait bir üzüntüsü ve sıkıntısı olduğu anlamında kullanılır.
Tilkinin biri ormanda nefes nefese koşuyormuş. Onu bu halde görenler nedir bu acelen diye sormuşlar. Sormayın, sormayın dostlar, avcılar sürekli avına çıkmışlar. Biz kurdu amansız bir şekilde ardından iz sürüyorlar. Anlamadım demişler. Bir kurdu amansız bir şekilde ardından iz sürüyorlar. Tilkinin dostları gülmüşler. İyi ama bu evden sana ne? Sen kurt değilsin ki diyecek olmuşlar. Kurt olmadığımı biliyorum ama o amansız takip heyecanı içinde kurt olmadığım anlaşılana kadar korkarım ki postu deldiririm demiş. Bu deyim, postu deldirmek deyimi, kavgada ya da savaşta yaralanmak, vurulmak anlamında kullanılır. Adamın biri bir gün bir tavşan tutmuş. Yakaladığı o tavşanı şehre bir tanıdığına hediye olarak getirmiş. Ev sahipleri tavşanı pişirmişler, misafirle birlikte yemişler. Birkaç gün sonra bu eve yeni bir misafir gelmiş. Misafire kim olduğunu sorduklarında adam tavşan getirenin dayısıyım demiş. Ona da ikram olarak tavşanın eti ilk misafirle birlikte yenildiği için artan suyundan çorba yapıp içirmişler. Elbette bu durumdan ne ev sahipleri ne de misafir hiç memnun olmamış. Bu deyim, tavşan getirenin dayısı deyimi, iki şey arasındaki ilginin pek uzak olduğu durumları belirtmek için kullanılır. Evet. Gelinin birinden kocası helva yapmasını istemiş. O güne kadar gelin hanım hiç helva yapmadığı için de içine tuz konulup konulmayacağını kestirememiş. Kime sorsam diye kara kara düşünmeye başlamış. Ayıplarlar diye başka kadınlara da soramamış. Nihayet bakmış ki çok yaşlı bir adam titreyerek yürüyor. Dede, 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 tuzsuz helva gibi ne sallanıyorsun diye sormuş. Gün görmüş yaşlı adam gelin kızın bu sorusundan asıl maksadı ne olduğunu anlamış. Kızım, kızım, bilmez misin? Helvaya tuz koymazlar demiş. Bu deyim ayakta duramayacak kadar yaşlı ve hasta kimseler için söylenir. Tuzsuz helva gibi ne sallanıyorsun diye. Evet. Bir topal karınca bacağını sürükleye sürükleye yürüyormuş. Yolda çekirgeye rastlamış. Çekirge topal karıncaya nereye gidiyorsun diye sormuş. O da hacca gidiyorum cevabını vermiş. Çekirge şaşkınlık içinde tekrar sormuş. İyi ama karınca kardeş, sen bu topal ayağınla kaç asırda varabilirsin Kabe'ye? Ömrün buna yeter mi?
Karınca sabır ve tevekkül içinde, eh ne yapalım kardeş, Kabe'ye varamasak da hiç olmazsa yolunda ölürüz diye cevap vermiş. Bu deyim bir işe niyetli olmak, o işi yapmak kadar önemlidir manasında kullanılır. altı yedi yaşlarında küçük bir çocuk kaldırımın kenarına oturmuş, kah mendil satar, kah gözüne kestirdiklerine avuç açarak dilenirdi. Onu bu halde gören yaşlıca bir adam, evladım senin kimin kimsen, bakacak giydirilecek bir yakının yok mu da bu yaşta burada eziyet çekersin dedi. Çocuk, var amca var ama ailem beni çekirdekten yetişeyim diye buraya gönderdi. Evet, çekirdekten yetişmek deyimi. Bu deyim bir işte başarılı olanlar için o küçüklüğünden beri bu işin içindedir anlamında kullanılır. Evet. Anadolu'da ilk kez nüfus sayımı yapılıyormuş. Yeni evlenmiş fakat karısından bir türlü hoşlanmamış olan bir adam sayım memuru karısının adını sorduğunda bilmiyorum demiş. İnsan karısının adını bilmez mi diye sormuşlar. Geçinmeye gönlüm yok ki beyim, o yüzden adını hiç sormadım cevabını vermiş. Geçinmeye gönlüm yok deyimi konuşmaya, görüşmeye hiç niyeti yok anlamındaki durumlarda kullanılır. Evet. Cimri bir soğan tüccarı topladığı mahsulünü işçilerle birlikte pazara satmaya götürüyormuş. Bir süre gittikten sonra kafiledekiler acıkmışlar. Bir su kenarında durup kendilerine çorba kaynatıp bulgur pilavı pişirmişler. İşçilerin canları bulgur pilavının yanında soğan çekmiş. Ama cimri tüccardan çekindiklerinden bu isteklerini açıkça söyleyemezlermiş. Durdukları yerde sızlanıp bunun yanında kırcan bir soğan ki ah deyip dururlarmış. Tüccar bakmış ki olacak gibi değil, sanki işçilerine çok büyük bir ikramda bulunuyormuş gibi kes oradan bir soğan, malını yiyen de ölmüş, yemeyen de. Bu deyim, kes bir soğan, malını yiyen de ölmüş, yemeyen de deyimi, zengin olduğu halde malını yemeye kıyamayan cimri kimselerle alay etmek için kullanılır. Evet sevgili dostlar, Vaktiyle şehrin işlek bir caddesi üzerine bir mescit yapılma kararı alınmış. Bunu duyan dilenciler çok sevinmişler. Mescidin yapılmaya başlandığı söylentileri kör dilencileri bile harekete geçirmiş. Üçü beşi toplanıp söylenen yere dizilip bekleşmeye başlamışlar. Onların bu halini gören işçiler hayret içinde kalıp şu işe bakın, mescit yapılmadan yoluna körler dizildi demişler. Bu deyim, mescit yapılmadan yoluna körler dizildi deyimi, bedavadan geçinilmek isteyenlerin bir çıkar kokusu alır almaz derhal harekete geçtiği anlamında kullanılır. Evet, son deyimimiz. Cimrilerden birine yoksul bir kimse gelerek evde hastam var, canı yoğurtla ekmek istedi demiş. Cimri çıkarıp bir tas yoğurt vermiş. Yoksul birazcık da ekmek dediyse de vermeyip onu kapı dışarı etmiş. O gece rüyasında cimri adam kendini cennete gider görmüş. Cennette huriler ona ne istediğini sormuşlar. Açgözlü adam cennet nimetlerinin hepsinden istemiş. Huriler ona yalnızca bir çanak yoğurt getirmişler. Cennette nimet mi kalmadı diye sormuş. Cimri adamın bu serzenişine karşılık hurilerden biri, sen kapına gelen o yoksul adama nasıl yalnız yoğurt vermişsin? Ne verirsen elinle, o gider seninle. Cennetten nasibin budur. Buyur buradan ye demişler. Bu deyim halk arasında ne verirsen elinle, o gider seninle şeklinde kullanılır. Evet, İrfan Tatlı'nın Deyimlerden Öyküler kitabından paylaştığımız deyimlerdi. Koskoca bir kültür deyimlerimiz. Sevgili dostlar, ne verirsek elimizle, o gider bizimle. Ne kadar paylaşımcı olursak, özellikle bu Ramazan günlerinde, elbette kaynaşmamız, dayanışmamız daha güzel olur ve Allah katında değerimiz ayrı olur. Tekrarı dileğiyle hayırlı sahurlar diliyorum. İbadetleriniz kabul olur inşallah. Hayırlı geceler.